Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yunus Emre kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uçsuz bucaksız doğadayız.
Evet çocuklar, bugün doğada doğada yaşamını nasıl sürdüreceğimizi göreceğiz.
Baba.
Zorluğun, doğanın zorluğunu göreceğiz. Doğa kolay mı?
Zar.
Hayır.
Evet, şimdi nerelerdeyiz?
Dağdayız.
Dağdayız değil mi?
<laughs>
Uçsuz bucaksız.
Evet.
Ya keşke şurada olsaydım ya. Şurada kayalar var. Orası daha güzel.
Şurası mı?
Baba, burada yılan falan çıkabilir.
Evet.
Yılan olmaz.
Evet, yılan da olur doğada, böcek de olur.
Olmaz ya. Yılan olmaz.
E, böceği olduğunu değil.
Şimdi dikkat edeceğiz. Doğada yapmamız gereken ilk iş nedir?
Yiyecek su.
Önce neyi bulacağız?
Ateş.
Barınak.
Barınağımızı bulacağız.
Ha.
Su ve ateş.
Ateş.
Az
Şimdi ateş yakabilmek için biraz çalı çırpı top.
çakmak lazım.
Evet.
<laughs>
Dur.
Çalı çırpı toplayacağız.
Baba.
Az hayatta kalma oyunu oynamadım.
Ha. Hadi bakalım. Dikkatli olalım.
Ay.
Bak yılanlar çıkabilir. Çok dikkat edin.
Şimdi Metin, sen kömür bul, ben meşale yapacağım.
Ne?
<laughs>
Abi bir dakika. Ya çok şey sıkıntı burası.
Şimdi öncelikle bize odun lazım. Metin, sen odun kaz. Ben taş toplayayım.
Minecraft mı oynuyoruz odun
Vallahi Minecraft gibi bir oyun o zaman.
Metin sen bura hazır, kaya var, ben kaya hazır.
Kayalar. Evet.
Tamam, oyun bitti.
<laughs> Evet ama çocuklar dikkat edin. Bak buralara bakıyorum. Her an yılan, börtü böcek çıkabilir. Dikkatli olalım, tamam mı?
Şurada ayı disko ediyor. Neyse şimdi. Şimdi oyuna başlayalım.
Evet. Çalılarımızı ne yapacağız? Isı olarak kullanacağız. Gelen hayvanları kovmak için de ateşi kullanacağız.
Ay ben korumak için bunu kullanırım da kırılma, kırılmaz umarım.
Evet. Dikkat edelim. Bak yılanlar çıkabilir.
Baba haberin olsun, burada çene çıkarsa ben de.
Tabii ki de.
Kene de çıkabilir, yılan da çıkabilir. Oğlum kene gene iyi.
Gel kene sen.
Tab tabii ki de. Ee, ne diyeceğimi unuttum.
Evet. Şunları da toplayalım.
Şimdi biraz yapraklı olanları alalım, iyi, iyi yanar. He şey yap diyeceğim aklıma geldi.
Yaş. Yaş şey yapmaz. Özellikle kuru çalı alacağız.
Evet, kuru. Kuru çalıları almalıyız. Eğer yaş alırsak yanmaz.
Evet, aynen öyle.
Şöyle mi?
<laughs>
Şöyle şöyle.
Şimdi iyice toplayalım.
Al.
Oo, alsana.
Bak bu güzel yanar ama bunu şey ayırırız. Al onu.
Dur.
Evet, şu anda doğada, doğadan mücadelemiz
İçi boş.
Baba ben tutamam.
çok güzel gidiyor.
Tutamam.
Şimdi ee, nerede ateşimizi kursak?
Ateşi.
El yap.
Evet, güzel bir ateş oldu.
Evet. Ay.
Lan.
Bu ateş bizi korur.
Abi atsana.
Meşale.
Güzel.
Meşale hazır. Ama sönüyor ya. Neyse yansın bu. Çok ilk kez ateş yakıyorum çok. Şuraya
<clears throat>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat edin çocuklar. Bak kaymayın. Metin Ali geliyor.
Vallahi burası değil.
Messi!
Allah'ım ya.
Bu neyin nesi ya?
Lan zon değil lan bu ne?
Allah'ım ya.
Metin Ali, Emre ne yapıyorsunuz orada?
Ben burada et buldum herhalde.
Eee. <laughs>
O ne?
Bilmiyorum.
Bakın doğada hiçbir zaman doğaya zarar vermemeniz lazım. Bak sizden önce gelenler bak orada e, bırak onu bırak.
Et var herhalde.
Bak bırakmışlar çöpe. Evet arkadaşlar bakın. Doğayı kirletirsek doğa bize küser.
Şurada da bir şey var.
Ne olursa olsun doğamızı kirletmeyelim.
İlerisi daha kötüdür. İleride teneke bilmem cam şişe, kırık cam aç.
Evet, evet. Bir doğada bir cam şişe dört yüz yıl kalıyor.
Boru bile atmışlar.
Efendim?
Boru bile atmışlar.
Evet. Yazık değil mi ama? Doğayı kirletelim.
Boru nereden? Boruyu nereden bulmuşlar ben?
Sonradan
Atmak için her şeyi.
evet. Bakın şu anda doğa ne kadar güzel değil mi? Ama doğada yaşam bir o kadar da zor.
Ama
Bunu unutmayın.
oha.
Burada bir canlı vardı. Yılan gibi. Şuraya kaçtı.
Kaçmasının cezası. Çekil Metin.
Orada köstebek yeri. Evet, çok güzel. Şimdi su bulduk doğada.
Şimdi gidip içeceğiz.
Evet, yaşam alanı için birebir.
<laughs>
Neydi bizim yaşam alanımızda? Barınak, su ve ateş olacaktı.
Barınak, yiyecek, su. Evet, ateş zaten barınakta.
Artık yılan, böcek ne bulursak onu yiyeceğiz. Suyumuz da var. Artık hiçbir sıkıntımız kalmadı.
Hiç kimse beni durduramaz.
Evet, barınak içinde şu ormanı kullanacağız.
On dedikten sonra şuradan ayı iner.
Evet, ayı gelebilir.
<laughs>
Evet arkadaşlar, iyi izleyelim. Şurada biz, biz çalı gibi bir şey gördüm. Onun içinde beyaz bir şey var. Acaba ayı olabilir mi? Tilki olabilir mi? Doğadayız ve her şey çıkabilir. Evet, sesler duyuyor. Silah sesleri de var. Avcılar mı?
Yok ya, şurada kamp yapıyorlar.
O da olabilir.
Gördüm gördüm. Orada orada orada. Kaçıyor.
Evet, kertenkele gördük.
Oha, ne kadar hızlı.
Kertenkele gördük. Evet arkadaşlar. Yunus Emre peşinde. Ama tabii yakalayamıyoruz.
Maşallah.
Oscar çöldeki gibi kaçıyor. Çok dikkatli ol.
Daha orada, daha orada, daha orada.
Gitti.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şuradaki gördüğünüz dağdan inip ay çıkıp geri aşağı ineceğiz.
Dağdayız. Önce şuraya gidelim.
Kazanana ise ödül, hediye.
Şurası biraz dolu. Biraz daha.
İlk önce arkadaşlar biz bir şuraya gelelim.
iPhone on bir Pro Max.
Şöyle arkadaşlar.
Aa bak Metin fırlattım, kapat.
Ay. Oha.
Artık o doğaya karıştı.
Lipton. Rahmetli kapak olmayı sever.
Dur kask yapayım sana. Sana kask yapayım gel.
Neyden?
Bundan.
Ay kask. Çok hadi at.
Topum hazır.
Ay.
Bak sana kask.
Ve arkadaşlar ilk önce biz bir şuraya çıkalım. Bu ağaç şey.
Şuradaki şelale, şelalenin
Şu gördüğünüz ağaç palamut ağacı.
palamut ağacı. Yani bu.
Şu gördüğünüz şelale, şu gördüğünüz doğa.
Doğa.
Şu gördüğünüz de
Evet.
insan. İnsan. Şurası da arkadaşlar şuradan bir şey ne zaman çalıştıracağını bilmiyoruz. Şöyle arkadaşlar işte. Şimdi arkadaşlar tehlikeli bölgelerden geçiyoruz. Şöyle şelaleyi de size yakından bir göster. Ve arkadaşlar her şey yalanmış.
Şey yalan.
Ya tüm şelale buradan geliyormuş arkadaşlar.
Tepeye çıkıp. <laughs>
Tepeye çıkmaya çalışacak mı ne?
Boru ne alakaysa artık bakalım.
Bu. E şöyle, şöyle arkadaşlar şurası da durun.
Tepede boru var.
Göstereyim. Şurası da manzara.
Dikkat et.
Şurada abim. Şöyle gözlüğü, gözlüğü.
Çok komiksin. Dur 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 dur.
Şu pa palamut ağacını almaya çalışsam. Abi dur, kamerayı tut, kamerayı tut.
Ne? Hayır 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 hayır. Hayır vallahi düşersin hayır.
Dene bir sen, ben burada oturacağım. Arkadaşlar şimdi o otururken ben kaçacağım.
Aa, altıma yaptım.
Ondan sonra yarış başladı deyip hemen şey yapacağım. Şimdi şöyle abi sen hadi palamutları topla. Palamutları topla. Şöyle şelalenin güzelliği, insanların güzelliği, insanların Keçiören doğasının güzelliği ve abimi... Dur bir dakika lan. Abi bir dakika, ben mor bir şey gördüm orada. Mor bir şey var arkadaşlar, tam dur.
Nerede?
Şurada dur.
Galiba götüm bir şey sürüyor ama.
Şurada mor. Şu tam dur. Dur bir dakika. Abi bir kafanı çek. Gözükmüyor ya. Arkadaşlar tam şu. Bir dakika abi kafanı çek. Şöyle arkadaşlar tam da şurada ve arkadaşlar biz hemencecik yarışımızı yapıp geliyoruz.
Metin.
Arkadaşlar biz hayır biz, biz seninle yarış yaptık ya.
Hadi yarış başladı.
Ya abim daha.
Metin kamerayı biraz kaldırır mısın?
<laughs>
Otur lan. Otur, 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 otur. Otur lan. Otur, otur, otur.
Dur dur ben diğer şey yavru olan kediye gideceğim. Çık çık.